Arkadaşlar, limitin özellikleri hakkında bilgi vereceğim. Aslına bakarsanız bu kısım çok fazla belirsizlik içermiyor. Sadece fonksiyonun görüntülerini üzerinden gidebileceğimiz bir kısım. Yani bir nevi fonksiyonda değer bulma gibi düşünülebilir. Çünkü belirsizliklerin yahut sorunların olmadığı durumlarla karşı karşıyayız. Götürüp yerine yazarak sonuçları bulabileceğiz. Elbette ben teorik olarak nasıl yapılması gerektiğinden bahsedip sonra pratik durumları söyleyeceğim. Mesela fonksiyonun bir noktada limitinin varlığı biliyorsunuz. Limit x a'ya giderken fx eşittir l ise biçimde gösterilir. Aynı noktada bir g fonksiyon limiti var ve bu da k ise eğer biz x a'ya giderken fx artı gx fonksiyonunun limiti için ayrı ayrı limitlerini alıp sonrasında da karşılıklarını, karşılık geldikleri sayıları yazarak sonucu söyleyebiliyoruz. O halde e, bu işlemleri uzun uzun yapmak yerine burada fonksiyonların toplamından bahsetmiş. O halde limitlerini toplarsak aynı sonucu elde ederiz diyerek de sonucu çok daha pratik bir biçimde söyleyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar bu sorularda çok fazla belirsizlik sorun olmadığı için bildiğiniz fonksiyonda değer bulma gibi soruları çözebileceğiz. Şimdi birinci soruyla ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar f g fonksiyonlarının x eşittir iki için limitleri var olmak üzere x eşittir iki noktasında biçiminde eşitlikler verilmiş. Buna göre gx'in x eşittir iki için limiti nedir? Sevgili arkadaşlar, sorunun olmadığı limit soruları olduğu için demiştim ki fonksiyonda değer bulma gibi düşünebilirsiniz. Yani ben birinci öncülü f iki artı iki eşittir üç. İkincisini ise f iki eksi g iki eşittir iki olarak düşüneceğim. f ikinin bir olması hasebiyle aşağıda g ikinin de eksi bir olduğunu söyleyeceğim. Bulduğum bu g iki değeri aslında fonksiyonun x eşittir iki noktasındaki limiti olacaktır. Bu nedenle doğru cevaba D şıkkıdır diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar bir sonraki soruyla devam edelim.
Limit x üçe giderken iki üzeri x çarpı fx on altı ise x üçe giderken fx limitinin değeri kaçtır? Yine benzer işlemleri yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Sanki fonksiyonda değer buluyormuşuz gibi. Bizden sonunda f üçü istemişçesine işlem yapıyoruz. Şöyle ki sevgili arkadaşlar, şurayı bir düzeltmek istiyorum. Yapılması gereken iş x gördüğüm yere üç yazmak olacak. iki üzeri üç çarpı f üç eşittir on altı ise on altı ikinin dördüncü kuvveti olduğundan f üçün dört bölü üç olması gerekecek. Sevgili arkadaşlar, o halde fonksiyonun x eşittir üç noktasındaki limiti dört bölü üçtür diyebiliriz. Yine bir sonraki soruyla yolumuza devam edelim. Arkadaşlar, bizden istediği x eşittir eksi bir noktasındaki limit değeridir. Bunun için e, yine fonksiyonda değer buluyormuşçasına hareket ediyor ve eksi iki eksi f eksi bir kare eşittir sıfır diyerek f eksi birin eksi ikiye eşit olduğunu söylüyor ve limit değerinin eksi iki olduğunu belirtiyorum. Gördüğünüz üzere bu sorular oldukça kolay. Çünkü fonksiyonla alakalı bir belirsizlik durumu söz konusu değil. Bu fonksiyonların limitlerinin bu noktalarda olduğu söyleniyor. Buna göre götürüp sadece yerine yazarak sonuç hesaplayabiliyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar üniversite sınavında buna benzer birkaç soru çıktı. Ee, bunun için bir tık daha dikkatli olunması gerekiyor. Neyle karşılaşacağız? Nasıl yorum yapacağız? Şimdi onu görelim. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı f g fonksiyonları için f eksi g fonksiyonu limiti sıfırdır deniyor. Buna göre öncüllerinden hangileri her zaman doğrudur onu araştıracağız. Arkadaşlar, f eksi g fonksiyon limitinin sıfır olması limit x a'ya giderken fx eksi limit x a'ya giderken gx eşittir sıfır olması anlamına gelir diyemiyoruz. Çünkü f ve g fonksiyonlarının limitli olup olmadıkları hakkında bilgimiz yok. Dolayısıyla birinci öncül için her zaman doğrudur demek hata olur. O halde birinci öncüle doğrudur diyemiyoruz. Arkadaşlar, bunun sebebi biraz önce açıkladım. F ve G fonksiyonlarının limitli olup olmadığını bilmiyoruz. Sadece f eksi g fonksiyon limitinin sıfır olduğundan haberdarız. İkinci öncüle gelince x eşittir a noktasında f eksi g fonksiyon limitinin sıfır olması a'ya sağdan soldan gidilirken de limit değerinin sıfır olmasını gerektirir. Bu sebeple ikinci öncül doğrudur. F A ve G A için bu fonksiyonların x eşittir a noktasındaki limit değerlerinin Görüntülerine eşit olup olmadığı hakkında bilgimiz olmadığı için bunun için de bir şey söyleyemiyoruz. Arkadaşlar yine limit x a'ya giderken f a bölü g a demiş. F a'nın ve g a'nın birbirine eşit olup olmadığını bilmediğimiz için buna da kesinlikle doğrudur diyemeyiz. O halde doğru cevabın yalnız iki olması gerekir. Oldukça kapsamlı, iyi hazırlanmış bir soru, dikkat edilmesi gereken bir soru diyerek not düşüyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. Fx pozitif değerli tüm gerçel sayılarda limiti var olan. Bakın biraz önce soruda böyle buna benzer bir ifade kullanılmadığı için bir takım öncülleri doğru kabul etmedik. Şimdi sorumuzun kendi içerisinde tüm gerçel sayılarda limiti var olan bir f fonksiyonu olarak tanımlanmış olması bizi rahatlatıyor. Pozitif değerli olması sevgili arkadaşlar paydanın da sıfır olmayacağı sonucunu doğuruyor. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde daha önce çözdüğüm ilk üç soruda olduğu gibi x yerine altı yazarak ilerleyebiliyorum. O halde f altı artı altı bölü f kare altı eşittir iki diyerek soruyu çözmeye çalışalım. Arkadaşlar burada daha kolay olması açısından f altıya bir bilinmeyen atamak istiyorum. F altıya a diyorum. A artı altı eşittir iki a kare. iki a kare eksi a eksi altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırdığım takdirde iki a'ya a, e, eksi ikiye artı üç şeklinde ayırdığım zaman evet a'nın eksi üç bölü iki ya da iki olması gerektiğiyle karşılaşıyorum. Sevgili arkadaşlar, f fonksiyonumuz pozitif değerli bir fonksiyon olduğu için a'nın negatif yani eksi üç bölü iki olma şansı yok. Bu sebeple a iki, dolayısıyla f altı iki olmalıdır. Fonksiyonun x eşit altı noktasındaki limiti için ikidir diyebiliriz. Evet, bir sonraki soruda yine arkadaşlar biraz önceki e, dördüncü soruya benzer bir soru. Öncüllü soru. Bunlar üzerinde iyi düşünülmesi gereken sorular. O yüzden nasıl hareket etmemiz gerekiyor öğrenmek adına bu soruya da lütfen dikkat edelim. A, B, C ve N birer pozitif gerçel sayı olmak üzere f R'den R'ye fonksiyonu x n'ye sağdan giderken f a artı b, x n'ye giderken f b artı c eşitlikleri veriliyor. Buna göre hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, ilk verilen n'ye sağdan gitme durumudur. İkinci verilen ise n'ye gitme durumudur. Bu satır arasında bana söylenmeye çalışılan şudur. Fonksiyonun x eşittir n noktasında limiti var. Sağdan limit ve soldan limit birbirine eşit. Bu noktadaki limit de bunlardır diye söylemiş oluyor aynı zamanda. Yani limit x n'ye soldan giderken fx x n'ye sağdan giderken fx, dolayısıyla limit x n'ye giderken fx, bunların hepsi birbirine eşittir. O halde x n'ye sağdan giderkenki limit değerleri a artı b, x n'ye giderkenki limit değerleri b artı c olduğundan bir kere a ve c'nin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi öncülleri incelediğimde x n'ye sağdan giderken limit değeri ile x n'ye giderken limit değeri birbirine eşit değildir demiş. Kesinlikle yanlış. Başta söylemiştim. Fonksiyonun n'de limitinin var olduğu söyleniyor. Bu sağdan ve soldan limitlerin var ve birbirine eşit. Bunların da fonksiyonun n noktasındaki limiti olduğunu düşünerek birinci öncülün yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar x n'ye giderken limit değeri eksi a artı c eşittir, eşit değil sıfır diyor. Bunu bir inceleyelim. Şöyle ki x n'ye giderken fx limiti b artı c'dir. B artı c eksi a artı c ifadesi a ve c birbirine eşit olduğundan bunlar birbirini götürür. O halde sonuç olarak b artı c olması gerekir. B ve c hakkında fikrimiz olmadığından e, limit değerinin sıfır olup olmadığı hakkında bir şey söyleyemeyiz. Eğer b ve c, pardon, her biri pozitif gerçel sayı dediği için sıfırdan farklıdır ifadesi doğrudur. X n'ye soldan giderkenki limit değeri c eksi a'dır diyor. Arkadaşlar bunun a artı b'ye ya da b artı c'ye eşit olması gerekir. Dolayısıyla c eksi a'dır diyemiyoruz. Doğru cevap yalnız ikidir diyerek soruyu geçebiliriz. Bir sonraki soruda sevgili arkadaşlar x dörde giderken fonksiyon limiti üçe eşitse n kaçtır diye soruluyor. İşimiz oldukça kolay. Yine biraz önceki sorularda fonksiyonda değer bulma sorusunda olduğu gibi burada da x yerine dört yazarak içerisinin üçe eşit olması gerektiğini söyleyip n'yi çekeceğiz. O halde x yerine dört yazacak olursak arkadaşlar on altı artı kök dört bölü dört artı n ile karşılaşacağız. Bu içerisinin dokuz olmasını gerektiriyor. O halde on altı artı iki on sekiz bölü dört artı n eşittir dokuz. dört artı n'nin iki, n'nin de eksi iki olması gerekir sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soruda fx gerçel sayısı için limitli bir fonksiyondan bahsediyor. Her x gerçel sayısı için yine sorunsuz bir fonksiyon. X ikiye giderken küp kök fx üç ise limitinin değeri nedir? Arkadaşlar küp kök fx iki pardon üç ifadesinde x yerine iki yazarak f ikinin yirmi yedi olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında aşağıda fx gördüğüm yerlere yirmi yedi yazarak soruyu çözebilirim. Küp kök yirmi yedi. Arkadaşlar bu da küp kök otuz olarak karşımıza çıkar. O halde doğru cevap E şıkkıdır diyebiliriz. Gelelim e, üçüncü sorumuza. Bu fonksiyon sorusunda da arkadaşlar fonksiyonun x eşittir eksi iki noktasında limitinin pardon x eşittir bir noktasında limitinin eksi iki olduğu söyleniyor. Götürüp fonksiyonda e, x gördüğüm yere bir yazarak fx limitinin eksi iki olduğunu gözetip soruyu çözmeye çalışacağım. Şöyle ki mutlak değer f bir eksi f bir eksi üç. f birin eksi iki olduğunu biliyorum. O zaman mutlak değer içerisinde eksi beş ile sonrasında eksi iki eksi beş eksi yedi. Kim eksi yedinin mutlak değeri de yedidir. O halde doğru cevabın yedi olması gerekir. Gelelim bu soruya sevgili arkadaşlar. F fonksiyonunun grafiğine bakılırsa biraz sorunlu bir grafik olduğu aşikar. Şimdi bu fonksiyonun grafiğine bakarak aşağıdakilerin doğruluğunu tartışacağız. X bire giderken f fonksiyonun limiti yoktur deniyor. X bire sağdan ve soldan giderken fonksiyonun limitini araştıralım. X bire soldan giderken mutlak değer içerisinde f bir eksiyle karşılaşırız. Fonksiyonumuz bire soldan giderken yine duvarı örüp duvarın soluna geçip duvara yapıştığı noktanın ordinatını gözlemlerseniz eksi iki ile karşılaşırız. Bu da x bire soldan giderken bahsi geçen fonksiyonun limitini iki yapar. X bire sağdan giderken fonksiyonun limitini araştırınca yine bu sefer bire sağdan giderkenki limit değerini araştırdığımız için e, bu sefer duvarın sağına geçip limit değerini iki olduğunu gözlemleyeceğiz. Sonuç olarak sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olduğundan fonksiyonun bu noktada limiti vardır deyip birinci öncülün yanlış olduğunu söyleyebiliriz. X eşittir eksi iki noktasında f fonksiyonunun mutlak değer f fonksiyonunun varlığını araştırıyoruz. Bu sefer de x eksi ikiye soldan giderken f eksi ikiye soldan giderkenki ifadeyi araştıralım. Eksi ikiye soldan giderken limit değerimizin iki olduğunu görüyoruz. Sonuç olarak bahsi geçen fonksiyonun limiti de ikidir denir. Eksi ikiye sağdan giderken f eksi iki üzeri artıyı kontrol etmemiz gerekiyor ki eksi ikiye sağdan giderken limit değeri sıfırdır. O halde sıfırın mutlak değeri de sıfır olduğundan fonksiyonun, yani mutlak fx fonksiyonunun x eşittir eksi iki noktasında limiti yoktur sevgili arkadaşlar.
X eşittir sıfır noktasında limit araştırırken evet sıfıra sağdan soldan gittiğinizde zaten sorunsuz bir nokta olduğu için limiti olacak ama yine de biraz öncekilerle çelişmemek adına bunu da inceleyip x sıfıra sağdan giderken f sıfır artı sıfıra sağdan giderkenki limit değeriniz şuradaki değerdir. Arkadaşlar eksi ikiden küçük. Örneğin eksi bir diyelim. Eksi birin mutlak değeri de bir olacaktır. X yanlış söyledim, eksi ikiden büyük diyecektim. X sıfıra soldan giderken bu sefer de f sıfır eksi ile karşılaşacağız. Arkadaşlar sıfıra soldan yaklaşıyorsunuz. Duvarı ördünüz. Yine duvarın solundan yaklaştığınızda grafiğiniz apsisi yine pardon ordinatı eksi bir olan noktaya yapışacaktır. Bu nedenle limit değerinin bir olması, yani bahsi geçen fonksiyonun burada limitli olması gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, geçiyorum bir sonraki soruya. Sevgili arkadaşlar, bileşke fonksiyon limitinde bir tık daha dikkatli olunması gerekir. Özellikle son dönem yeni nesil soruların içerisinde çokça karşılaşıyoruz. Grafikle birlikte verildiğinde dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. Onu da sorular üzerinde göstereceğim. Ee, bu soruda bir bileşke fonksiyon limiti sorulmuş. Fakat burada fonksiyonun bileşkesini alarak zaten limiti hesaplayabiliriz arkadaşlar. Burada bir sorun yok. Sorunsuz bir fonksiyon. Çünkü yukarıdaki fonksiyonlar x eşittir bir noktasında limitli fonksiyonlardır. Dolayısıyla götürüp e, x yerine değer yazarak yine daha önce yaptığımız gibi limit değerlerini hesaplayabiliriz. Yani f g bir bizim bahsi geçen bileşke fonksiyonumuzun limiti olacaktır. G birin e, dört olduğunu gözetirseniz kök içerisinde üç çarpı dört yani on iki yani iki kök üç ile karşılaşırsınız sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edelim. Evet. Bakalım burada nasıl hareket edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, L bir gerçel sayı olmak üzere f fonksiyonunun x eşittir birde sağdan limitinin L olduğu söyleniyor. Buna göre aşağıdaki öncüllerin hangisi ya da hangileri kesinlikle L gerçel sayısına eşittir? Buna bakacağız. Birinci öncülde ikiye sağdan giderkenki limit değeri. Fakat f'nin değil fx eksi bir fonksiyonu isteniyor. Burada nasıl hareket edilmeli? Önce yukarıyı yani bize verileni anlamlandırmak gerekir. X'in bire sağdan gitmesi f bir artının L olduğu anlamına gelir. Arkadaşlar aşağıda f bir artı elde ettiğim fonksiyonların limiti L olmalıdır. Eğer f bir artıyı elde edemiyorsak L'dir diyemeyeceğiz. O halde ilk olarak birinci öncülü incelediğimde f iki artı eksi bir ile karşılaşırım. Nitekim ikiden büyük bir sayıdan bir çıkacak olursa sonucun birden büyük olması gerekir. Bu limit değeri için de L'dir diyebiliriz. İkincisine gelince burada f üç eksi diyor. Daha önce yaptığımız sorularda söylemiştim. üçten küçük bir sayı iki virgül dokuz gibi bir sayıdır. dörtten iki virgül dokuz gibi bir sayıyı çıkartırsanız birden büyük bir değerle karşılaşırsınız. Yani yine limitin L olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncüsünde ise f iki çarpı eksi bir soldan artı üç ile karşı karşıyayız. Burada bir tık daha dikkatli olmak gerekir. Eksi bire soldan yaklaşmak demek eksi birin solunda ki sayılarla kendisine doğru gelmek. Yani eksi bir nokta bir gibi bir sayıyla hareket etmek anlamına gelir. Arkadaşlar eksi bir nokta bir ile ikiyi çarptığınızda eksi iki nokta iki ile karşılaşırsınız. Dolayısıyla üçten eksi iki nokta iki gibi bir sayı çıktığında geriye birden küçük bir sayıyla karşılaşılır ki fonksiyonumuzun bire soldan giderkenki limit değeri hakkında bilgimiz yok. Bu ne? Bu da üçüncü öncülün doğru olmayacağı, kesinlikle L gerçel sayısına eşit olup olmadığı hakkında bilgimiz olmayacağı anlamına gelir. O halde doğru cevabın bir ve iki olması gerekir. Bir sonraki soru yine eski bir üniversite sınav sorusuna benzer bir soru arkadaşlar. Eğer daha önce sağdan soldan giderken x yerine yerleştirdiğimizde sonuçları hesaplamayı öğrendiysek bu soru için de herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ee, daha önce üniversite sınavında çıkan bir soruya çok benziyor. X bire sağdan giderken f fonksiyon limiti dört iken aşağıdaki fonksiyon limiti iki ise x üçe soldan giderken f fonksiyon limitinin değeri kaçtır diye soruluyor. Bizim yukarıdaki ifadeden çıkartmamız gereken sonuç f bire sağdan giderken dört olması, yani f bir artı eşittir dörttür. Şimdi aşağıda x gördüğüm yere iki üzeri artı yazıp ikiye eşitleyerek bizden istenileni hesaplayabileceğiz arkadaşlar. Soru mutlaka ona göre dizayn edilmiştir. O halde f iki artı eksi bir eksi f beş eksi iki üzeri artı bölü f iki üzeri artının karesi eksi üç. Bu limit değeri ikiye eşitmiş. Arkadaşlar parantez içlerindeki işlemleri düzgün yaptıktan sonra ikiden büyük bir sayıdan bir çıkacak olursa birden büyük, beşten ikiden büyük bir sayı çıkacak olursa, yani iki nokta bir gibi bir sayı çıkacak olursa iki nokta dokuz yani üçe yakın fakat üçten küçük bir sayıyla karşılaşılır. Bu da bizden istenileni çıkartmış olduğumuz bir durum oldu. ikinin fazlası olan bir sayının karesi alındığında dörtten büyük olacağı için dörtten büyük bir sayıdan üç çıkarsa yine birden büyük bir sayıyla karşılaşılır. Sonuç olarak bire sağdan giderkenki limit değeri dört olduğu için dört eksi f üçe soldan giderken bölü dört iki ise yukarının sekiz, üçe soldan giderkenki limit değerinin de eksi dört olması gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, oldukça güzel bir soruydu. Şimdi öğrencilerin genelde sıkıntı yaşadığı bir soruyla karşı karşıyayız. Bileşke fonksiyonda sağdan soldan limit nasıl hesaplanır? Biraz önceki sorularda hemen fonksiyonun içerisinde bir artıyla karşılaştığımızda dörttür demiştik. Şimdi böyle olmayacak. Neden olmayacağını söyleyeceğim. Bizim aradığımız arkadaşlar f g bir üzeri eksidir. Yani o halde benim bire soldan giderken g fonksiyonunda limit değerini bulmam gerekir. Hemen g fonksiyonuna gidip duvarımızı örüyorum. Duvarın soluna geçip limit değerine baktığımda bire soldan giderken g fonksiyonun limit değeri ikidir diyorum. Arkadaşlar burada g fonksiyonunun limitini değil, f içerisindeki g fonksiyonun limitini arıyoruz. Yani limit sorumuz henüz bitmiş değil. Dolayısıyla iki f fonksiyonunun içerisindedir. O halde f, f fonksiyonunda da ikiye sağdan mı yoksa soldan mı yaklaştığım önemlidir. Peki bunu neye göre belirleyeceğiz? Bir önceki adımda, yani duvarın solunda x bire yaklaşırken fonksiyonumuz ikiye yukarıdan mı yaklaşmış, aşağıdan mı yaklaşmış? Bunu gözlemlememiz gerekiyor. Nitekim grafiğinizin ikiye ikiden büyük değerlerle yaklaştığını görüyoruz y ekseninde. Bunun anlamı f fonksiyonunun içerisinde ikiye bakılması gereken yer ikinin sağıdır olacaktır. O halde sorunun cevabını bulabilmek için bu sefer f fonksiyonunda x eşittir iki noktasında sağdan limite bakılması gerekir. Nitekim sağdan limitinde iki olduğunu görüyoruz. O halde doğru cevabın iki olduğunu söyleyebiliriz. Bu biraz önce bahsettiğim ayrıntı çok önemlidir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim.
Evet, benzer soru bir sonraki soru gibi ama onun öncesinde bunu çözelim. Sevgili arkadaşlar, yine x bire sağdan giderken f eksi x, x sıfıra sağdan giderken fx eksi bir limitleri soruluyor. Yapacağımız iş oldukça basit. F eksi bire sağdan giderken ve f sıfır üzeri artı eksi biri arıyoruz. Sevgili arkadaşlar, fonksiyonumuz eksi bire sağdan giderken limit değerinin sıfır. Sıfırdan büyük bir sayıdan bir çıkartıldığında sonuç olarak eksi sıfır nokta dokuz gibi bir sayıyla karşılaşacağımızdan bu sefer f e, eksi sıfır nokta dokuz sayısı eksi bire sağdan giden bir sayı olarak düşünülebilir. Bu sefer eksi bire sağdan gittiğinizde yine sonucun sıfır olduğunu göreceksiniz. Bahsi geçen sorunun cevabı sıfırdır diyerek bir sonraki soruya geçebileceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu da e, bu konuyla alakalı son sorumuz olacak. F bileşke f iki eksi x fonksiyonunun ikiye sağdan giderkenki limitini araştırıyoruz. Şimdi f f iki eksi iki üzeri artıyı bulmaya çalışacağım. ikiden ikiden büyük bir sayı çıkarttığımda sonuç sıfırdan küçük olmalıdır deyip f sıfır eksiği bulacağım. Arkadaşlar, x sıfıra soldan giderkenki limit değeriniz ikidir. Dolayısıyla iki yazmanız gerekir. Fakat sorumuz bitmedi. Bulduğumuz değer f fonksiyonun içerisine yazılacağından ikiye nereden gittiğim de önemlidir. O halde x sıfıra soldan giderken fonksiyonumuz ikiye ikiden küçük değerlerle yaklaştığı için ikinin üzerinde eksi olması, sonuç olarak ikiye soldan giderkenki limit değerinin de bir olmasından ötürü cevabın bir olması gerekir. Arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.